Haaland kaldırdı olmadı. Ya Neuer olmasın. Ya aga ya. Mount vurdu. Neuer. Yine benim belalım olmaya devam edeceksin değil mi? Heh, hocanın bitirdiği yere bak. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yine sizin yorumlarınızdan gelen en tatlı, en hoş, en farklı challenge'ları yapıyoruz. Ve bugünkü challenge'ımız çok güzel. Bunu kim istedi bizden ve ne istedi hemen ona bakalım. Shotlik Glow diye bir kardeşim, yabancı büyük ihtimalle. Demiş ki Play of the Week, adam duyduğu gibi yazmış. Kadro ile match yap. üç fark atamazsan üç tane doksan yedi üstü Play of the Week oyuncu sil demiş. Tamam, bildiğimi de unutturduğu için kardeşim çok teşekkür ederim. Yani diyor ki hocam pot kadro al ve üç fark atmaya çalış, atamazsan doksan yedi üstü üç tane oyuncu sil. Bizim pot kadromuz var zaten. Şöyle hemen inelim böyle, pot kadromuza geldik hocam. beş bin on iki takım gücümüz var ve kadromuz efsane bildiğiniz gibi Mount, Mbappe, Haaland, De Jong, Camavinga, Marquinhos, Alphonso Davies, Arnold, Kounde, De Ligt, kalede Courtois, yedeklerde Donnarumma, Ruben Dias, Hernandez ve Kroos, Musiala, Benzema ve Suarez var. Burada aslında arkadaşlar bir tane oyuncuyu iptal edip bir forvet daha alabiliriz. Oyuncunun aşağı bakma ihtimaline karşı. Uzun zamandır denemediğimiz bu adam kim? Ben Yetler değil de. Abi şu Kane'i deneyelim ya. Bunu alalım kimin yerine? Donnarumma'nın yerine. Courtois inşallah aşağı bakmaz. Böyle bir kadro oluşturduk. üç fark atmaya çalışacağız. Peki siz ne yapıyorsunuz? Bir abone olun, bildirimleri açın ve daha sonrasında challenge'ınız varsa yorumlara yazın ve ondan sonra arkanıza yaslanın. Manyak harikulade bir Player of the Week kadrosuyla online maç geliyor. Challenge'ı bir de oynat bakalım. bin dört yüz otuz sekiz derecesi gayet güzel. üç fark atmak zor olsa gerek. Hocam Mbappe aşağı bakıyor. Hadi Benzema'yla başlayalım. Uzun zaman oldu böyle bir değişiklik yapmayalı. Hocam böyle yaptık. Tamamdır. İyidir. Benzema Haaland ikilisi iş yapar. Rakibin kadrosuna bakalım. Baktığımızda Neymar, Messi, Ronaldinho, Mbappe gibi bir dörtlü var. Arkalarında Vieira, Iniesta ile desteklemiş. Gayet güzel, gayet tatlı bir kadrosu var. üç fark atmak gerçekten zor. Defans hattı da sağlamdı. Ama elimizden geleni yapacağız. doksan yedilik üç tane oyuncu da silmek istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz challenge'larda çok fazla kullanıyorum. Hadi bakalım nasıl bir maç olacak. Ben de çok merak ediyorum. Instagram Remzi Kamalak Stadyumundayız. Stat tıklım tıklım dolu. otuz iki bin üç yüz izleyici var stadyumda. Bakalım mutlak galibiyet isteyen bir Bayern Münih karşısında Barcelona'yı konuk ediyor derken burada boşluğu buldu. Haaland kaldırdı olmadı. Ya Neuer olmasın. La kaleci Neuer olunca var ya, rakipten nefret ediyorum. Bende de Neuer olsa nefret ediyorum.
Seni hiç sevmedim süt olan.
Ben genel olarak Neuer'i görmekten nefret ediyorum hocam. Hocam Mount. Aha, peki Alphonso Davies şöyle Mbappe. Sırtını güzel oynayan bir oyuncu. Güzel ayak koyun burada. Koyun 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 yeter. Oynadığı yeter. Hocam burada Mount. Çok fazla oynamaya alışkın olmadığım bir oyuncu. Burada Benzema. Şöyle gördü hocam Haaland'ı. Haaland tekrar Mount'a. Mount yukarı oyna Benzema'ya.
Haaland pası atarken gecikti bayağı derken burada Camavinga'yı güzel çektik. Hocam Mount. Aha çok güzel kaçar. Kaçar kaçar. Haaland vurdu. Aga be tamam. Davies indiremedi. Burada faul ben yapmışım bir de. Tamam Marquinhos. Hocam Mount indi Camavinga'ya. Camavinga Haaland'a. Haaland'dan Mount'a. Mount vurdu. Neuer. Yine benim belalım olmaya devam edeceksin değil mi? Tamam sakiniz burada. Messi'ye topu aldırmayız. Atak yönü değiştirdi. Güzel. Mantıklı bir hareket hocam. Tamam. Güzel. Değişik hareketler hocam. Fantastik işler. Evet. Evet evet. Gel gel gel. Hocam bir top alabilir miyim? Çok oynaştı bu. Uy, güzel atak, güzel atak. Kanka ama sen çok zaman harcıyorsun da ben üç farkı nasıl atacağım böyle? yirmi beş dakikada bir hata bitiremedin. Hadi. Hocam Davies. Aha çok güzel kaybettik. Bir yarım saat daha dolanırız. Hocam Benzema bıraktı Haaland'a. Haaland'dan Benzema'ya harikulade. dört ikiyiz hocam. Kalabalık değiliz ama Benzema'nın da hızına güveniyorum. Geri çektim. Şöyle Haaland'ı gördüm. Haaland sağ ayakla vur. Ya aga ya. Çok şanssızız lan. Lan çok bağımsızız ya. Değişik hareketler böyle şov peşinde kardeşim ama pek de şovu da yapamadan hemen top kaybedeceğim diye uzaklaştırıyor. Evet sırtı dönük hocam. Burada Arnold alabilir mi? Çok çabuk bıraktılar Neymar'ın peşini. Kanka onu bunu bilmem de çok teferruata gidiyorsun. Çok teferruata. Hayır değil üç fark. Bu maçta üç gol olması bile o kadar zor ki. Camavinga bıraktı hocam Marquinhos'a. Geldi De Jong'a. De Jong. Evet. Topla oynaması kaç bunun? altmış dokuz. Kanka ne yapıyorsun Allah aşkına? Kendi kendine paslaşıp duruyorsun. Ben yokken Marsilya dönüşü yapıyorsun. Can bu nasıl futbol lan?
Bilimsel futbol hocam.
Az hard oyna lan. Neymar, Messi var, Ronaldinho var bu adamların. Bak gene bak. Yaptığı tek şey bu. Marsilya dönüşüyle top kontrolü. Evet. Hı hı. Arnold bıraktı. Hocam Mount. Bıraktı Haaland'a. Haaland'dan Benzema'ya. Benzema, Haaland geri oyna. Şöyle Mount Benzema'ya. Benzema'dan Haaland'a. Haaland. Haaland vurdu. Ne yapıyorsan yap şimdi. Git oyna kendi kanalına. Paslaş hadi.
Evet, evet, evet. Müthişsin. Hocam burada sıkıntı yok. Bizim Courtois alır o topu. İki gol daha atmamız lazım. Oğlum Courtois da alçak degaj olmaması ne kadar çirkinmiş. Hocam Mount bıraktı Marquinhos'a. De Jong. Şöyle gördü Benzema'yı. Benzema şöyle Mount'u gördü. Yapma. Oyuncu değişikliğine gitmem lazım. Hocam Marquinhos bıraktı Mount'a. Mount'tan De Jong'a. De Jong'dan Benzema'ya. Benzema Mount'u gördü. Mount şöyle Haaland'ı gördü. Şut iptali. Olmadı, Mount önde kaldı. Haaland ah sırtına vurdular lan Haaland'ın. Tamam bak Marquinhos'u geri çekiyoruz. Messi'nin sırtına da bindirdik oyuncumuzu. Oynasın tamam. Döndürdük. Bindir sırtına. Direkt. Güzel. Çok güzel pas. Çok güzel çıktık Mount. Mount şöyle Camavinga'yı gördü. Camavinga'dan Benzema'ya. Benzema Haaland'ı gördü. Haaland şöyle oynadı hocam Haaland'a. Haaland. Haaland ne yaptın bebeğim be? Hocam oyuncu değişikliğine gitmemiz lazım artık, şart. Ruben Dias'ı geri çekersek bu hiçbir şey yapamaz. Aynen öyle. Camavinga, Mount hadi oğlum bir gol atın. Bir gol atın. Şöyle gördü Haaland'ı. Haaland Benzema'yı gördü. Kaldırdı Mount'a doğru. Mount gidiyor. İndi aşağı. Olmadı. Tamam. Tamam bizde. Ruben Dias çektik geri abi. Oynasın. Güzel. Eline koluna sağlık. Sabahtan beri yapmaya çalıştığı bir şey vardı. Onu da yaptı. yetmiş iki dakikadır yaptığı tek şey bu. Şimdi gelelim hocam. Suarez'i alalım. Haaland hala oynasın. Burada Kroos'u buraya alacağım. Musiala'yı buraya alacağım. Aynen böyle daha iyi. Hadi bakalım. Haaland hala devam etsin. Suarez ilk pasını bu kadar kötü atamazsın gülüm. Hocam Davies. Tamam Marquinhos. Şöyle gördü hocam Musiala'yı. Oğlum ne yapıyorsunuz? Önümüzdeki adama pas atamıyorsunuz ya. Camavinga gördü Haaland'ı. Haaland. Şöyle gördü Suarez'i. Suarez de kaçmadı evet. Hayatımda en zevk almadığım maçlardan biri diyebilirim. Kunde. Hocam bıraktı Suarez'e. Suarez oyna Haaland'a. Haaland. Yani yensem de zevk almayacağım bu maçta. Challenge için de değil. Topu oynadığını zannedip rakip oyundan soğutmak dışında başka hiçbir şey yapmıyorlar. Başka hiçbir şey bilmiyorlar. Heh, hocanın bitirdiği yere bak. Bu futbol değil ya. Bu boş boş kendini kanıtlama çabası, gösterme çabası. Yani Topla oynamamı sonradan toparladım. O da berabere geçince uzun top atmaya başladı arkadaş. Nasıl zevk alıyorsunuz bundan lan? Hani senin maçlarında toplam bir ya da iki gol oluyordur en fazla. Gerek yok ki buna be gülüm. Eğlenmenize bakın. Bu kadar topu alıp kendinize saklayıp ileriye gidemeyince ben yokken çalım atmaya çalışıyor. Ben olunca atamıyor. Bir kere attı. Eyvallah, onda hakkını veririm. Golünü attı. Ama ne yapıyorsun sen? Bir gole mi oynuyorsun hayatında? Can, bu futbol değil gülüm. Kusura bakmayacaksın. Yani tabii ki sizin farklı düşünceniz vardır da ben yendiğim maçtan zevk almadım. Öyle maçlar oluyor, beni tanıyorsunuz. Adam beni bir yeniyor, nasıl zevk alıyorum? Bayılıyorum, aklım gidiyor. Aa, diyorum helal olsun diyorum. Bana böyle gömçür, bana böyle at diyorum. Böyle benim yüzlerce videom var. Ama yenip de zevk almadığım nadir maçlardandır ya. Futbol değil Can. Bir iki hareket öğrenmişsin. Kimden öğrendiğini bilmiyorum. Onlarla bir şey yapmaya çalışıyorsun. Yani o dereceyi de büyük ihtimalle böyle yapmıştır. Hani bir gol atıp kendi kendine paslaşıp zamanı oynamak değil de zamana oynamıyorum hissiyatı göstererek zaman eritmek. Bunu yaparak da derece kasmışındır. Yoksa ben zannetmiyorum yani. Hocam üç tane doksan yedi üstü ikon ne ikon lan şey Priotix siliyoruz. Hocam Vinicius Junior sileyim ya. Ben bunu sevmiyorum zaten. Tamam mı? Gerek yok buna. Serbest bırakalım hocam bunu. Güzel. Bir tane daha doksan yedi üstü silelim. Kim var hocam doksan yedi üstü? Hocam şöyle gel. Badiashili'yi de silmek istemiyorum. Deneyebilirim lan Badiashili'yi. Başka kim var lan doksan yedi üstü? Benzema ile Suarez'i silmek istemiyorum. Werner'i de silmek istemiyorum. Sancho. Ama İngiltere meşteyi aldığımda da bu adamı oynatıyorum aslında. Ansu Fati görüşürüz gülüm. Tamam. Yüzlük oyuncu gitti anasını satayım. Bir tane daha silelim hocam. Mount'u silemem. Foden'u da silemem. Hocam Hernandez. Tamam. Bu da gitti. Elimize kolumuza sağlık. Evet. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.